Arkadaşlar bugün sizlerle mordhau oynayacağız. Ağzına sıçacağım onu şimdi, gel lan buraya. Onu yakalamam lazım. Hik Pink diyor. Pink Pink yüzümü lan attı şerefsiz. Gel buraya, ağzına sıçtım. Vur o kız lan. Ölmüyor. At yangın bombası. Geber. Aa! Aa! İyi mi alsaydım? Aa, lan kaç kişi geliyor? Sıçtığımın atlı atlı sıkıştı geri zekalı. Lan öldürüyorsun oç. Sokuklar. Öldüreceğim şimdi onu, eline vereceğim. Lan bu, bunlar hep atlı mı geliyor hiç? Yürüyen adam yok. <laughs> Biz şu an yeniyoruz herhalde, evet. Ağızlarına sıçtık onların. Aa, orada orada düşman gördüm. Ona sokacağım şimdi. Ya! Gel buraya. Ah yes. Orada da var bir tane. Yangın bombası kalmadı. Ha, yangın bombası diğer karakterdeydi. Ben karıştırdım ya. Evet, çok... Aa, buraya saldırıyor şerefsizler. Orayı korumam lazım. Ağzına sıçacağım onun. Ya hak! Gel buraya. Lan benim kalkan nerede? Ha, kalkanı bırakmışım yanlışlıkla. O, o, ay yes, ağzına sıçtık onun. Ya hak! Gel buraya, ağzına sıçtım. Bu bizden, evet o bizden, bizden, bizden olan adama vuruyorum. Çok iyiyiz. Şimdi nereye dalacağız? Lan oha, hayvan herif. Bu bizden mi? Evet bu bizden. Bizden olmayan var mı? Adamların eline verdik, çok iyiyiz gerçekten de. Aa, atlı var orada, şerefsiz hoş atlı. Buraya tuzak mı kursam acaba? Şuraya tuzak kuracağım. Lan ne yaptı? Biri bana taş mı attınız? Ne yaptınız? Bu düşman. Ha, şuradaki düşman. Ağzına sıçacağım onun. Kill alacağım hadi. Kill al. Ah be, alamadım. Bu, bu bizden mi? Bu herhalde bizden, evet. Ok atıyor şerefsiz oç. Gel lan buraya, ağzına sıçtım ha, gel buraya. Gel lan buraya. Ha, bu şey atıyor. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ha, tas aldım, çok iyi. Mesela tası birinin kafasına atsam tek mi atarım? Çok yavaş yürüyorum. Tası bıraksa mıydım? Lan hiç düşman yok ki. Ha, şurada gördüm düşmanı. Ağzına sıçtım onun. At şimdi tası, ağzına sıçtım. Lan. Al. Aa! Aa! İşte bu. İşte bu. Çok iyiyim. Çok iyiyim. Ağzına sıçtım onun. Başka var mı? Su düşman yok bizden.
Lan aldılar, oraya geri almışlar. Ağzına sıçtıklarım. Al şunu. O, o kaç tane kalkanı var bunun? Adam boş mu ne? Lan lan kalkan nerede? Kalkanı al. Lan kaç geliyorsun? Lan yürü git lan. Lan. Orada orada. Şuna, şuradan vursam hadi lan, bir vuramadım. Havaya vuruyorum ya. Öl artık. Öl artık lan. Ölmüyor şerefsiz. Öl lan. Öl lan. Öl lan. Ağzına sıçtım. Ö- öldüreceğim onu. Aa vurun. Aa. Tam öldü geri zekalı. Aa eline verdik. Mal. Ha orada var. Aa. Ya buraya ağzına sıçtım. Ha. Aa. Lan kalkan gitti. Kalkan gitti. Kalkanı al. Alamıyorum, alamıyorum. Yürü git, yürü git, yürü git, yürü git, yürü git, yürü git, yürü git. Host, yürü git lan. Altası, altası. Düşman kafasına atacağım seni. Bir tane geri zekalı gelsin. Bak şunu atayım. Ağzına sıçtım. Lan niye atamadım? Atamıyorum. Çok. Lan ağzına. Lan kalkanı ver artık. Kalkan nerede? Kalkanı bırakıp duruyorum mal gibi. Ha, ağzına sıçtımın okçusu. Şimdi onu öldüreceğim. Okçuların zırhı kötü oluyor. Ağzına. Lan mal. Saldırın. Ağzına sıçın. Aa, tası alın. Lan kim? Bir kafama tas attı sanki. Nerede o? Şurada düşman var geri zekalı. Ha öldürdüler. Araya sıkıştırdılar onu. Bak şunun kafasına atacağım. Bu sefer iyice yaklaştım tam oturması için tasın. Lan yine oturmadı, ağzına sıçayım. Lan, lan ne atıyorsun? Şerefsiz, ağzına sıçacağım onun, ok atıyor. Ağzına sıçtım. Gel lan buraya, ağzına sıçtım. Aa enayi, gel buraya, ağzına sıçtım şimdi senin. Ne oldu, ne yapacaksın? Ağzına ağzına. Lan lan kaç. Ha bir kişi daha geldi, iyi bari. Ağzına sıçtım. Öl artık. Lan öldürme beni sakın. Lan öl. Ha yardıma geldi. Ha geri zekalı. Yes. Ben mi kill almış sayıldım? Evet. Ha. Ne oradan da geldi. Ağzına sıçtım. Bu onların herhalde spam noktası. Ha öldürmüş. Bizim adam çok iyi. Evet. Çok iyi. Ha atlı var orada. Ağzına sıçtım. Aa ona alana girince ölüyoruz. O yüzden girmemem lazım. Lan kim vurdu bana? Sen mi vurdun lan? Sen ağzına sıçarım. Aa!
Tek atacak mı diye merak da ediyorum. O yüzden tası atmam lazım. Lan ağzına sıçtım. Lan kim vuruyor bana ya? Sokuklar. Ya buraya ağzına sıçtım. Lan on bir götürdü. Ben daha fazla götürdü diye tahmin etmiştim. Tek atacak sandım. Lan kalkanı al, kalkanı al. Bunlar elimize verecek. Lan, lan, yürü git lan. Lan. Ağzına lan. Aa, düşman değil mi bu? Ha, bu bizden şey yapıyor. Ağzına. Aa, bu düşman işte. Lan yürü git. Lan. Aa, geri zekalı, gel buraya. Al tası. Bunun zırhı az ya. Lan atamadım. Atma sakın ok. Gel buraya. Lan gelmeyin, tamam. Kaç kaç. Şuradan geliyordu, gördüm, aa gördüm. Gel buraya, bunun zırhı az zaten, bunu alırım. Alacağım. Zırhı az bunun, geri zekalı. Yeah. Bacağını kopardım geri zekalı. Aa, ne oldu lan? Aa, aa. Çok iyiyim. Aa. Kimse beni yenemez. Aa, biri geliyor. Dur, tası al hemen. Ağzına sıçtım. Gel gel. Gel gel. Lan duvar çekiyor bu. Yürü git. Çekme duvar. Ağzına kalkan al. Lan lan sıkıştım. Sıkıştım. Ağzına sıçayım. Lan kaç. Lan lan. Diyoruz ki iki yüz kırka on sekiz. Kesin yendik bence, evet. Evet, yeniyor muyuz? Yeneceğiz. Buraya da alıyoruz, çok iyiyiz. Şu an kafasına, birinin kafasına artık tas atmam lazım ama. Lan lan ağzına sıçayım ya. Bir tas atamıyorum. Kolsuzum herhalde. Ha, o bizden de. Ben az önce birini öldürdüm herhalde. Gel buraya, ağzına sıçtım onun. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Oç. Amık. Kaz- kazandık.